Counting gang violence. Great.
Amerika kamuoyunda muhafazakar aktivist olarak lanse edilen ve Trump'ın müttefiki olarak ün salan Charlie Kirk, Utah'ta Utah Valley Üniversitesi'nde düzenlenen bir etkinlikte vuruldu. Kirk'ün bir keskin nişancı tarafından uzaktan boğazından vurulduğu bildirildi. Başkan Donald Trump, Kirk'ün ölümünü sosyal medyada doğruladı. Bazı medya siteleri saldırganın yakalandığını bildirse de henüz bu konuda resmi bir açıklama yapılmadı. Trump'ın yakın müttefiki Charlie Kirk, İslam düşmanlığı ve soykırımcı işgal rejiminin sıkı destekçisi olarak biliniyordu. Kirk daha önce "İslam, Amerika'nın boğazının kesilmesi için kullanılan bir kılıçtır" ifadelerini kullanmıştı. Trump ve Netanyahu Charlie Kirk'ün vurulmasıyla sarsıldı. Amerika Başkanı Donald Trump, Kirk'ün vurulmasının ardından derinden sarsıldı, hatta sosyal medya hesabından dua çağrısında bile bulundu. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun da benzer çağrılarda bulunduğu bildirildi. Trump, Kirk'ün ölümünün ardından ülke içinde ve Amerika'nın yurt dışındaki temsilciliklerinin bulunduğu yerlerde bayrakların yarıya indirilmesine karar verdi. İşgalci Siyonist Başbakan Netanyahu da Kirk'ün ölümünün ardından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: O bir İsrail dostuydu. Yalanlara karşı mücadele etti ve Yahudi Hristiyan cemaatinin yanında yer aldı. Sadece iki hafta önce görüştük ve onu İsrail'e davet ettim. Maalesef bu ziyaret gerçekleşmeyecek, dedi. Soykırımcı Netanyahu, Kirk'ün gerçeği söylediği ve özgürlüğü savunduğu için öldürüldüğünü savundu.